Satır aralarında yaptığımız ufak kaçamakların fark edilmemesi çok iyi olmuş. Elinize sağlık. Çok güzel bir sponsorluk sözleşmesi.
Teşekkür ederim efendim. Fakat abiniz bu şirketin Murat Turalı'nın gösterisine sponsor olduğunu duyunca ne tepki verecek bilmiyorum.
Duyunca mı? Duymasına gerek var mı? Bu nereden çıktı?
Ama Saime Hanım, ana şirketten aktarılacak çok yüklü bir para var ve ben bunun ancak abinizin hissedarlığı altında...
Hayır. Abimin ismini derhal sponsor şirketin hissedarları arasından çekin. Ana şirketten yapılacak her türlü transfere imza yetkim var benim. Düzenlemeyi ona göre yaparsanız memnun olurum.
Tabii.
Ve mümkünse bana danışmadan hiçbir şey yapmayın Kemal Bey.
Hı hı.
Murat bu kız için neredeyse bütün kariyerini ortaya koydu Ethem. Artık acilen bir şey yapmamız lazım.
Her zaman inatçıydı ama bu kadarı çok fazla. Üzerine gittikçe o kızı daha da yüceltiyor. İlk iş olarak şu sponsoru vazgeçirmeliyiz. Yoksa her şey tamamen kontrolümüzden çıkacak.
Kim bu sponsor Allah aşkına? Bu kadar büyük bir gösteriyi tek başına üstleniyor.
Bilmiyorum. Ama öğrenirim. Belki de bir anda üstlendikleri işten bir anda vazgeçerler. Belli mi olur? Tamam, her şeyi halledeceğiz. Murat da normale dönecek, İnan bana. Asma yüzünü artık. Bak böyle güzelliğin kayboluyor ama. Bak işte böyle, gül biraz. Bu akşam yanında kalmamı ister misin?
Ethem.
Her halinle seviyorum seni Nesrin. Nasıl değerlendirirsen değerlendir, umurumda değil. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Küpelerin çok güzel görünüyor Nesrin'cim.
Tekrar teşekkür ederim Ethem. Gören herkes çok beğendi.
Bir şey değil bir tanem. Ha, Murat'ın gösterisine sponsor olan firmayı araştırdım. İzmir kökenli. Adı sanı pek duyulmuş bir şirket değil. Yeni kurulmuş. İki senelik bir firma.
Adı sanı duyulmamış bir şirket ve bu kadar desteği tek kalemde veriyor, öyle mi?
Evet, görünürde öyle. Ama hissedarların listesi var elimde sadece.
O listenin bir kopyasını bana verir misin Ethem?
Tamam.
Peki şirketin yeni kurulmuş olması sponsorluk için kuşku çeker mi?
Şirket şu anda otuz senelik bir firmanın mali portresine sahip Saime Hanım. Şirketin hissedarları arasında abinizin ismi yok artık ama sizinki var.
Merak etmeyin. Abim iş konusunda bana sonuna kadar güvenir. Bunları sorgulamayacaktır.